Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Geçen Aurora G T iki yüz elliyi çeker yorumlarda yazın demiştim. Medley var, S Y M Jet on dört var. Hangisini çekelim diye. Medley ile ilgili yorumlar daha fazla geldi. İnsanlar daha çok Medley'i merak ediyormuş. Açıkçası ben de daha fazla merak ediyordum. Çünkü çok sık rastladığım bir motor değil. S Y M gene sağda solda görüyoruz. Hani yarın gelsek gene çekeriz de. Bu Medley'i, hele ki yenisini, bu Euro beş olanını çok merak ediyordum. Piaggio Medley yüz elli. Kafadan şöyle baktığın zaman klasik Medley tasarımı, Piaggio tasarımı hiç değişmemiş. Aynı çizgilerini taşıyor. Tabi böyle L E D farlar, sinyaller halojen, onu gördüm şimdi. Rengi çok güzel bir defa. Böyle ortalamanın dışında bir renk. Şuradaki detaylar daha böyle bir sütlü kahve mi derler, ne derler? Efendim sele işçiliğine ve kalitesine hiç lafım yok. Biraz sert olsa da hem bu sırt dayaması, dikişleri falan şahane. Önde gene geniş bir alan var oturmak için. Makine sıfır gibi yani, yepyeni. Daha jelatini falan üstünde. Plakasını da şimdi getiriyorlar, takacağız. Hakikaten çok güzel ya. Jantları, telesi, yani her şeyi çok güzel. Sele altı, önce oradan biraz başlamak istiyorum. İki kask alıyor dendi. Fakat biz demin evirdik çevirdik, şu bizim koca kafalı kasklardan sığdıramadık. Daha böyle ince narin bir kaskınız varsa ya da böyle açık kask kullanıyorsanız iki taneyi çok rahat alır. Bir kask yanına da eldiven, mont falan sığdırmak için gene de epeyce bir alan var. O güzel yani, sevdim. Şuradan böyle düğme vasıtasıyla açılıyor efendim. Tabi bunun için kontağın açık olması gerekiyor. Anahtarlı çalıştırma işi biraz beni üzdü. Artık anahtarsız çalıştırma Çin mallarında dahi var. Şurada klasik bir poşet asma yeri var efendim. Yine şurada bir şöyle basınca bir torpido gözü açılıyor. Şuraya U S B koymuşlar. Gösteremeyeceğim ama var. Ayrıca böyle ruhsat, şarj işleri için yeterince bir alan mevcut. Evet, burayı da kapattık. Ekrana gelelim. Ekranda temel şeyler var. İşte ortalama tüketim, trip A, trip B, odometre, şu bu, işte arıza ışıkları, uzun kısası, start and stop var. Bastığınız zaman böyle sanki tırt elektrikli motor gibi çalışıyor. O güzel. Traction control koymuşlar, o güzel. Traction kontrolü ayrıca kapatabiliyorsunuz. Yani niye insan traction kontrolü bir scooter'da kapatmak ister bilmiyorum ama ona da imkan tanıyor. Ön arka A B S var dedik. Medley'in alameti farikası olan büyük lastiklerde de gene önde on altı, arkada on dört inç jantlar var. Lastikler var efendim. Lastiklerde Michelin City Grip üzerinde güzel lastikle geliyor. Durduğum yerde anlatabileceğim şeyler aşağı yukarı bu kadar. Teknik verilerini de söyleyeyim size. yüz elli cc sıvı soğutmalı, Euro beş uyumlu. on altı buçuk küsür beygir, on beş Newton metre.
Tork üretiyor. Total boş ağırlığı da yüz otuz altı kilogram mıymış neymiş öyle bir şey. Ee, şimdi ufak ufak buralarda tabii çok kilometre yapamayacağım. Malum makine on beş kilometrede falan oldukça yeni. Çok böyle kilometresini yükseltmek istemiyorum. Hava da yağışlı. Şimdi lastiği, mumlu, frenler, rodajda falan hani başımıza iş almadan şuralarda bir konforuna, gidişine, duruşuna bir bakalım. En azından bir yorum yapalım diye düşünüyorum. O halde motorun üzerinde görüşelim. Evet efendim, yavaş yavaş yola çıkalım. Şöyle eldivenlerimizi takalım. İlk etapta bakıyorum şu camın olmayışı, böyle bir camsız geliyor oluşu bir problem. Yani özellikle böyle kışın motor süren bir insansanız benim gibi camı arıyorsunuz abi. Yani o rüzgar yoruyor adamı, hem de üşütüyor. Aynı zamanda uğultuya da maruz bırakıyor kaskın içinde. Hani illaki bir aksesuar çözümü bir şey vardır ama orijinaline de koyarsın abi. yüz seksen liralık bir motor, yüz yetmiş dokuz lira mı ne? seksen santim bir selesi var. bir yetmiş beş boyumlu ayaklarım çok çok rahat şekilde yere ikisi de basıyor. Şuradan çalıştıralım. Çalışsana bebeğim. Heh. Malzeme kalitesini hiç konuşmuyorum dahi. Yani oldukça yüksek malzeme kalitesi var. İtalyan Piaggio'nun hani olayı o zaten. Malzeme kalitesi. Ayna var biraz böyle bir küçücük ya. Onu bir sevmedim yani. Bana mı öyle geldi? Bilmiyorum ama aynalar bir küçük geldi gözüme. Hadi bismillah diyelim, şuradan yavaş yavaş yola çıkalım. Ayakları mecburen şöyle bir önünüze koyuyorsunuz. Tabure stili şey yok. Öne uzatma şansınız yok. Varyatörü kavraması hani oldukça başarılı. Gazı çevirdiğiniz an gidiyor. O güzel. Gidiş hissiyatı güzel. Yani yüz yirmi beşlik yüzlük scooter hissiyatı yok. Ve gazı çevirdiğiniz an evet. Yani bu güçlü bir scooter. Yani orta güçlü diyebiliriz. Şimdi bir maxi scooterlarla kıyaslamak saçma olur. Abi çukurlarda falan konforu nasıl derseniz de ha, bu sınıfa göre oldukça ideal diyebilirim yani. Şuradan bir benzin alalım. Benzinimiz yok. Yollarda kalmayalım. Köpek kardeş geçebiliyor muyuz? Nedir? Teşekkür ederim. Abi baya güzel tırmanıyor ya. Güzel gidiyor. Fren attığımızda da frenlerde oldukça güzel bir fren cevabı var. Yani gidiş duruş konuları başarılı, onu söyleyelim. Tabii kırmızı ışığa yakalandığım için start stop'ta devreye <laughs> girdi. Nedir bu kırmızı ışıklardan çektiğimiz? Şu kırmızı ışıklarda durduğum bölümlerden böyle yıl sonu bir kolaj yapsam herhalde bir buçuk saatlik falan bir <laughs> video çıkar. <laughs> Evet, Piaggio dedik, İtalyan dedik. Biliyorsunuz Piaggio'lar her zaman böyle fiyatları yukarıda kalıyor olsa da bol bol malzeme kalitesi sunuyor size. Ya bu yıllardır böyledir. Uzun ömürlükte de keza ya. iki bin beş iki bin altı model böyle Piaggio'lar ilanda görüyorum. Ben hala taş gibi kilometre çevirmiş. Düzgün bakımını falan yaptırdığım müddetçe çok uzun yıllarca binilen motorlar bunlar. Yani Avrupa'da da ben çok görmüştüm eski Piaggio'lar. Özellikle Yunanistan'da millet takır takır biniyor abi. Sağlam makine çünkü yani. Evet kimine göre tipsiz, evet kimine göre pahalı ama uzun ömürlü.
Hele ki bugün geldiğimiz noktada işte bu seviyedeki scooterlar, özellikle N MAX ve P C X için konuşuyorum, full kara borsa gittiği için zaten o da bu fiyatlara geldi yani. Eskiden evet bir pahalı falan diye bahsediyorduk da bugün P C X'in liste fiyatı zaten yüz kırk bin liraya yaklaşmış. E bir de bunun kara borsa olaylarını düşünürseniz N MAX yüz elli beşte de keza durumlar öyle. Hani fiyatlar kafa kafaya mı derseniz bence kafa kafaya. Çünkü böyle kıyasa girdiğimizde abi o parayı Kymco'ya mı verirsin? İşte N MAX'e mi verirsin? Abi işte P C X'e mi verirsin? Yoksa S Y M'ye mi verirsin? Muhabbetleri oluyordu. Hani aynı paradan bahsediyorsak işte P C X mi alayım bunu mu alayım pek söz söz konusu olmaz. Şimdi P C X'e bakıyorsun arka A B S yok. N MAX'e bakıyorsun üstünde Çin malı lastik geliyor. Şimdi bu mesela iki konuda da N MAX ve P C X'ten başarılı. Ama ne oluyor? İşte hani piyasa ikinci el falan şu bu olaylarını düşündüğünüz zaman da tabii P C X, N MAX böyle pozitif olarak ayrılıyor yani. O onda da yapacak bir şey yok. Hani Medley ile N MAX'in veya P C X'in piyasasını hayatta karşılaştırmazsın. Yani bu kara borsa işleri tabii geçici. Yani bir dönem sonra artık insanlar, özellikle bayiler bu işten para kazanamayacağını anladığında işler normale dönecektir. Gene bir kırmızı ışığa yakalandık efendim. Motor çok hafif, çok pratik. yüz otuz altı kilo, işte yedi litrede benzin alıyor derseniz yüz kırk üç, yağ, tuzu, balı, hidroliği yüz kırk beş kilo bir net ağırlığı olur. Beğenmediğimiz noktalara yavaş yavaş girecek olursak, çünkü genel olarak ben beğendim, güzel yani, hitap etti bana, onu söylemeliyim. Ha, fiyat olarak hitap etmese de hani motor olarak hitap etti. Güzel, sevdim yani. Ekranı kocaman, bilgiler bol bol. Efendime söyleyeyim malzeme kalitesi o biçim çok güzel. Lastiklerin büyük oluşu ekstra bir konfor katıyor. E zaten arkada hani Türkiye'de temsil anlamında sağlam bir firma var. Doğan Trend getiriyor bunu da. Güzel yani, bunlar beğendiğimiz yönler. Beğenmediğimiz yönlere de ufak ufak girecek olursak mesela camın olmayışı dedik başta. Bu hakikaten sıkıntı yani benim için. Ben bindiğim motorda cam benim için elzemdir abi. Çünkü kışın da biniyorum. Hani yazın da binsen gene bir o rüzgara maruz kalıyorsun. Uzun yol yaptığında, yani uzun yoldan kastım seyahat anlamında değil. Hani bir yerden bir yere giderken. Şimdi ben evden buraya gelirken on altı kilometre bana. Bayağı yol abi benim için yani az buz bir mesafe değil. O yüzden camın olmayışı sıkıntı. Hani aksesuarla abi takılıyor derseniz de abi ben şimdi ekstra niye para vereyim ona? Çünkü bunun aftermarket'i de bir Japonlar kadar, atıyorum G P'den cam alıp buna takabilir misin? Bilmiyorum, var mıdır yok mudur açıkçası. Çünkü bunlar biraz şey, hani piyasası görece olarak Japonlardan az olan motorlar. E şimdi bu Piaggio işlerinin de fiyatları, malzeme fiyatları malum. Yani aksesuar fiyatları oldukça yukarıda Japonlara göre. Yani Vespa'larda öyle en azından yani biliyoruz. Bu bir sıkıntı bana sorarsanız. Şuradan benzinimizi alalım. Sonra kaldığımız yerden lafa devam edelim efendim. Yeri gelmişken size şeyi de göstereyim. Bu benzin deposu böyle açtığınız zaman elinizde kalıyor. Yani yeri güzel, yerleşim yeri güzel benzin deposunun.
Ama böyle elde kalması biraz sıkıntı yani bana sorarsanız. Böyle kolay da takamadım.
Few moments later. Two thousand years later.
Hay depo gibi. Evet, benzinimizi de aldık. Yavaş yavaş buradan uzayalım. Evet, sevmediğimiz şeylerden bahsediyorduk. Cam dedik. Oturuş pozisyonu da gene benim sevmediğim bir nokta oldu. Çünkü ben biraz böyle ayaklarımı açarak, yayarak, ileri iterek oturmayı seviyorum. O anlamda biraz hitap etmedi bana. Aynaları ilk etapta bir küçük geldi gözüme ama sonradan insan baka baka alışıyor yalnız. L E D farları var dedik. Sinyalleri L E D değil, halojen. Yani bu kadar para veriyorsun, o niye yok? Mesela soru işareti açıkçası. Değil mi? Hani onun olmasını bekliyor insan. Başka bir konu selesi mesela. Selesini ben abi hiç beğenemedim. Aşırı sert. Yani işçiliği falan tamam okey çok güzel de çok sert abi. Niye öyle yapmışlar ben anlamadım yani. İçine şöyle doğru düzgün bir sünger koysalarmış bence olurmuş. Onu sevmediğimi söylemeliyim. Şehir içinde bineceğin bir scooter'da ne kadar konfor arıyorsun abi? Zaten yüz ellilik makine diyeceksiniz de. Abi gene de insan hani bir affedersin ama kıçı rahat etsin istiyor abi. Üzgünüm ama öyle. Ama amortisörle alakalı konforu oldukça güzel. Yani büyük lastiğin farkını hissediyorsunuz. Verdiği konforu hissediyorsunuz. Bu güzel. Şimdi malum bu seviye motorda çok üst düzey güzel bir amortisör kullanılmıyor bütçe açısından ama o açığı büyük lastikle kapatmışlar. on altı on dört lastiğin faydasını hakikaten görüyorsunuz. Şuradan sola döneceğim demiştim size. Yani çok uzun uzadıya bir test olmayacak diye ama ben aradığım cevapların çoğunu buldum açıkçası. Bu videoda bulamayacağınız cevaplar ne olabilir? İşte bakım aralıkları, bakım fiyatları, parça fiyatları. Tabii bunlara benim tek tek vakıf olmam pek olası değil. Bunları artık ya bayilerden ya da işte bu motoru uzun süredir kullananlardan edinebilirsiniz. Ama bakıyorum yüz seksen bin liram var ve scooter alacağım. Alır mıyım? Gerçekten iyi bir seçenek olabilir. P C X, N MAX. Çünkü atıyorum Kymco'ları, efendim S Y M'leri anlatıyoruz. Böyle hep bir okey'e dördüncü arar gibi bir şeyler eksik. Ya traction'ı yok, ya arka A B S'si yok, ya bakım aralığı kısa. Bir, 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 bir şey yok yani. Evet, kıyaslamaya gittiğimiz zaman P C X N Max'e rakip olur mu? P C X N Max'e rakip olur mu? Genelde bunu başlıklarda da ben kullanıyorum. Evet, bu olur. Gerçekten olur. Uzun ömürlülük anlamında da olur. Kalite olarak da olur. Güç olarak da olur. Her anlamda da olur yani. O yüzden sevdiğim başarılı bir scooter oldu. Özellikle konforunu çok sevdim. Yani sele konforundan bahsetmiyorum.
Ama bu yoldaki çukurlarda, çakırlardaki konforundan ben oldukça memnun kaldım. Fiyat görece olarak yukarıda kalıyor olabilir ama piyasa şartlarında kara borsalarla zaten rakiplerinin fiyatları da oraya gelmiş durumda. E, ayrıca kampanyalar da var, işte yüz küsür bin liraya bilmem kaç faizle on iki taksit ya da kredi kartına sekiz taksit gibi şeyler var. Şimdi ister istemez insanın bir kafasını karıştırıyor. Acaba mı dedirtiyor yani. <laughs> Durduk yere insanın aklı karışıyor vallahi, ne yalan söyleyeyim. Başka da öyle sevmediğim, ya bunu hiç beğenmedim dediğim bir tarafı da açıkçası olmadı. Şimdi motoru park ettiğimde gene son son bir konuşuruz, bir bakarız. Ne oluyor, ne bitiyor. Ondan sonra olaysız dağılırız efendim. Şöyle Half Moto'nun önüne varasıya kadar sizle asıl konuşmak istediğim bir şey var. Video analizlerine, video istatistiklerine bakıyorum. Bu video on bin izlendiyse beş binini takipçi izlemiş. Kalan beş bini kayıp abi. Bu adamlar bizi takip etmiyorlar. Ama videolardan da her türlü faydalanıyorlar yani. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz kardeşim. Oradaki bir abone ol butonuna basmak bence çok zor olmamalı. Hem de gelen her hafta düzenli olarak yaptığım içeriklerden de böylelikle bilginiz olmuş olur, haberiniz olmuş olur. Sizden ricam, hazır şu an böyle motoru park ediyorum falan filan boş boş işlerle uğraşıyorken şurada on saniye abone oluverin. Biz de yaptığımız işlerin karşılığını bir miktar böylelikle görmüş olalım. Evet. Medley olayı aşağı yukarı bu kadardı efendim. Motoru genel anlamda beğendik. Şu renklerine falan oldukça hayran kaldığımı söylemeliyim. Yani standardın dışında artık hep motorlar beyaz, siyah, nardo gri bilmem ne. Farklı renkleri ben seviyorum. Selenin böyle bir sert oluşunu sevemedim. Kalan detayları, işçiliği, malzeme kalitesi, hani söyleyecek tek kelime dahi yok. Her şey şahane. Ön arka A B S dedik, traction dedik, lastikler büyük konforlu dedik, L E D farları var dedik, sinyaller halojen dedik gibi gibi durumlar. Sizin de konuyla ilgili yorumlarınız benim için çok kıymetli. Gene kafanızda soru işareti varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoda ola ki biz de insanız, yanılabiliyoruz. Yanlış aktardığımız bir şey varsa düzeltirseniz bu da izleyici ve takipçi açısından faydalı olabilir diye düşünüyorum. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Half Moto'ya gene fazla fazla teşekkür ediyoruz. Cincik gibi makineyi bize emanet ettiler. Bin bir gel bakalım diye. Önümüzdeki hafta başka bir içerikte, başka bir testte, yargıda artık ne olur? Allah ömür verirse bakacağız, bakacağız efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.